Hayır. Bir anda başım ağrımaya başladı ondan. Gidip biraz dinleneceğim, tamam mı?
Tamam.
Abi, anneme ne oldu? Çok endişeli görünüyordu.
Söyledi ya. Başı ağrıyor.
Merak etme Necma. Ben teyzemi nasıl neşelendireceğimi biliyorum.
Nasıl?
Ama sonunda Raşid'in hayatına yeniden dahil olma hayalin gerçekleşti. Neden bu zavallının hayatına musallat oluyorsun ha? Neden gidip kendine başka bir adam bulmuyorsun? Söyle bana!
Anne.
Benim hatamdı. Oraya hiç gitmemeliydim. Ama inan bana Asaf. Eğer Raşit'in oraya geleceğini bilseydim asla gitmezdim.
Anne, bana açıklama yapmak zorunda değilsin. Aşağılık bir kadının sözleri yüzünden ağlamana gerek yok. Hadi gözyaşlarını sil. Lütfen ağlama anne. Ve bir şeyler ye.
Sürpriz!
Sürpriz! En sevdiğim pasta. Necma ile ben birlikte yaptık. Hadi kessene.
Ama pasta?
Pasta özel zamanlarda kesilir, değil mi? Bizim özel sebebimizse teyzemin dünyanın en iyi annesi ve ev sahibi olması.
Evet öyle.
Evet teyze, öylesin. Seninle geçirdiğim her gün benim için çok özel. Biz de bu özel durum için bu pastayı yaptık birlikte. Teyzem de pastayı kesecek. Hadi bakalım.
Pastayı dışarı çıkıp keselim mi?
Tamam. Hadi teyze.
Anne özür dilerim, müşterim arıyor. Bana bir dakika verin.
Oturalım hadi.
Alo? Evet, özür dilerim, biraz geç kaldım. Önemli bir işim vardı, anladım. Yani yarım saate gidiyorsunuz. Hayır, tabii ki sizinle görüşmek istiyorum. Sunumu da size göstermek istiyorum. Ama işin doğrusu CD'yi bulamıyorum. Evet, ben
Hadi teyze. Pastayı kes. Hadi.
arıyorum.
Evet.
Gecikmeden dolayı özür dilerim.
Ne oldu? Neden kesilmiyor?
Bilmiyorum.
Yarım saat daha beklerseniz ben halledeceğim.
Hadi teyze, bıçağı bana ver. Pastayı ben keseceğim. Biliyor musunuz, pasta kesmede çok tecrübeliyimdir.
Hey!
Dikkat et.
Güven bana Necma. En başından beri doğum günlerimde iki pasta keserdim. Biri misafirler için, biri de benim için.
Ben CD ile beraber geleceğim. Orada olacağım. Nereye gitti bu CD?
Özür dilerim Nusret. Ranbir Kapoor'la sen çift olamazsınız. Çünkü o terazi ve sen aptalsın.
Ver şunu bana. Ah. Ah. Seninle Ayan çok iyi çift olursunuz zaten, değil mi? Biliyor musun? Sen boğasın, o da yay burcu. Bu iki burç hem aşk hem nefretle dolu bir ilişki yaşıyor. Sen abimi seviyorsun ama o senden nefret ediyor. Ah, ah abla, sen yok musun? Bak ne yazdığını iyi dinle, diyor ki burada. Bu ay ilişkinizde bir ilerleme olacakmış. Ne güzel değil mi?
Tamam, olsun. Benim için fark etmez.
Ah, anladım, tamam.
Madem hepsini okuyorsun, sonuna kadar bitir bari.
Dahası da var. Ablacığım bak, Ayan abim kızları nasıl etkileyeceğini çok iyi bilir. İnsanlar da nasıl davranılması gerektiğini senden öğrenmeli. Duymak istiyorsun ama belli etmiyorsun. Bak okuyorum şimdi. Diyor ki Boğa burcu bu ay işte başarı elde edecekmiş. Ama senin işinde de tabii.
Hepsi bu kadar mı?
Evet. Neden? Ne duymak isterdin ki?
Eldivenimi gören var mı acaba?
Aa.
Aa evet, şurada köşede olacak.
Tamam, sağ ol.
Rica ederim.
<laughs> Diyor ki yay burcu bu hafta yolda dikkatli yürümeli.
Ayan bir dakika. Ayan, sen yaysın. Bu hafta yolda dikkatli yürü, tamam mı?
Beni dualarınızda sakın unutmayın ki kimse bana zarar veremesin, tamam mı? Hoşça kalın.
Abla, ben bütün bunları eğlence olsun diye okudum. Sen inanıyor musun?
Özel hayatıma müdahale etmeye hakkın yok senin ve bugün yaptıkların yüzünden insanlara alay konusu olduk. Sen Dilşat'ı nasıl bu kadar aşağılarsın? Ve bütün o sözlerin ve ithamların yanlış olduğunu biliyorsun. Onun gibi dürüst bir kadına hakaret ederken utanmalıydın. Dilşat'ın ne kadar dürüst, namuslu biri olduğunu biliyorsun aslında.
Onun karakterini çok mu düşünüyorsun Raşit? Peki ya ailemize yaşattığı rezillik ne olacak? Söylesene bana.
Bugün saygınlıkla ilgili bir şaka yaptın yenge. Hey, eğer bir sorun varsa bunu bu dört duvarın içinde konuşabilirdik pekala. Ama bir sır evden dışarı çıkınca olay çıkması pek uzun sürmedi.
Peki ya evin erkekleri dışarı çıkarsa? Şimdi bir şey söylesem çok konuştuğumu söyleyeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.